Su kaçağımız burası. Su borusunda çatlak gözüküyor. Dinleme yaptığımda sesi çatlak sesi veriyor. Açıp göreceğiz. Her zamanki gibi elimizden gelen yapmaya çalışıyoruz. Fayansı da kırmadan çıkarmaya çalışıyoruz.
Özdemir Usta, eline sağlık. Bak fayansları bile kırmadan çıkarıyorsun.
Hadi bakalım, bismillahirrahmanirrahim.
Sular gelmiyor.
Sen durdur oğlum. Dediğimiz gibi malzeme dirsek çatlamış. Usta hatası yok. Allah'a şükür olsun su kaçağını da bulduk. Özdemir Site Tesisat.
Özdemir Usta, arızayı su kaçağını geldin, aradın, 10 dakikada çabukçuktan buldun, eline sağlık.